Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi burada slime var. Slime oynuyoruz. İlk önce bunu bir tane şöyle açacağım. Birazcık akışkan bir slime. Hemen göstereceğim. Şöyle şöyle. Çok güzel bakın. Şöyle şöyle. Ay. Ele yapışıyor ama. Evet arkadaşlar birazcık. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel çıkıyor. Buna böyle böyle hızlı hızlı. Şöyle ilk önce açacağım. Şöyle şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şuraya bakar mısın? Şimdi bunu böyle yapacaktım. Bozuldu. Bir de bir şey göstereceğim. Akışkanlığını şöyle koyuyoruz ya. Bakın. Böyle koyuyoruz. Oh my god. Şöyle yapıyor. Bunu elinizden almak için böyle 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 yapacaksınız. Şöyle çok güzel bir slime. Şimdi bunu düzgün yana buraya açacağım. Tamam. Şimdi bunu böyle böyle yapıyoruz. Şöyle uzatacağım. O yüzden şöyle yanlamasını yapıyorum. Şimdi hoppa. Ay tamam. Şey kötü tuttum birazcık. Neyse. Şunu. Şimdi bir tane bunu şöyle açacağım. Şimdi en güzel. Bakın bir de rengi böyle biraz da.
Yapışıyor. Birazcık ele yapışabiliyor ama alışıyorsunuz çıkarmaya. Yani bir şöyle bakın, elimden hemen çıkan yöntemi bu. Bu yani. Böyle yapınca zaten o, bakın şöyle elimizden çıkartıyor. Bakın böyle. Bence çok güzel bir slime oldu. Yani aldım. Yani çok güzel bir tane. Şimdi sizlerle birlikte çok oynadık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.